Kızların en çok canını ne yakar?
Vallahi beni olmadı öyle bir şey.
Baba dayağı, aldatılma falan koymaz. Baba dayağı çok pis.
Baba dayağı değil.
Çok pis.
Middle kick yakıyor benim canımı.
Ya aldatılmaktır herhalde. Yani
Kullanılıp atılmak. Sadece Aynen.
değil.
Kullanılıp atılmak. Ya böyle sadece cinsel anlamda düşünülmek.
Erkekler.
Sizce?
Aynen.
Kızların canını en çok ne yakar?
Aldatılmak.
Yani aşk acısı.
Kadınların en çok canını ne yakar?
Şiddetten çok sözleri yakar. Hani ağır.
Aldatılmak.
Kalp kırıklığı acıtır bence.
Yalancılıktan başka daha kötü olan ne olabilir? Bir erkekten gördüğü şiddet acıtır. Sevdiklerinden şiddet acıtır. Yani bence bu.
Erkeklerin şiddet göstermesi çok haksızlık. Şu an evet.
Mesela konuşarak, bağırarak şiddet göstermesi.
Sözlü taciz.
Bu bence en çok kadınları üzen şey oluyor.
Dayak acıtır herhalde, yani ne acıtabilir ki?
Sizce ne acıtır?
Sevgilisi tarafından aldatılmak herhalde.
Sevdiğim bir insan bir başkasıyla olduğunu öğrenince, onu gördüğünde ve karşındaki insan bunu dillendirmediğinde, bir başkasıyla gördüğünde ve fotoğrafını gördüğünde bir mutluyken, sana umut veriyorken, onu gördüğünde o acı var ya, seni öldürür. Hani içsen de fayda etmiyor. Karşındaki piş piş gülüyor zaten.
Yaşamış gibi anlattınız. Teşekkür ederim.
Yaşandı.
Öyle mi?
Ha bir de evlenecekken, evlilik umudu hayalin varken çat diye ayrılık mesajı. Buradan bir dram şarkı koyun arkada.
Geçmiş olsun.
Geçenler sağ olsun. <laughs>
Erkeklerin bu şiddeti gerçekten bir son vermeli ve biz artık özgürce sokaklarda dolaşmalıyız. Eşler bizi incitmemeli. Biz bir anneyiz. Biz evlat büyütüyoruz, çocuk büyütüyoruz. Biz artı erkeği de dünyaya getiren biziz, kadını da dünyaya getiren biziz. Biz bu şiddeti hak etmiyoruz. Biz baş tacı olmamız gerekirken nasıl oluyor da yollarda sürüklenebiliyoruz? Gerçekten bu konuda çok üzgünüm ve çok da üzülüyorum. Böyle bir neslin yetiştiğinden gerçekten Türkiye utanç duymalı.
Kadın aslında erkeği de doğuran, büyüten, yetiştiren bir anne. Her şeyden önemlisi dünyanın en değerli varlığı. Çünkü karşılıksız, çıkarsız, çoluğunu, çocuğunu, eşini her şekilde hayata hazırlayan, bakan bir kadın, bir varlık. En iyi şekilde aslında el üstünde tutulması gereken.
Bütün annelere sesleniyorum. Lütfen çocuklarınızı eğitiniz. Özellikle erkek çocuklarınızı eğitiniz. Lütfen, bu hoş bir şey değil. Hiç güzel bir şey değil ve ben hiç memnun değilim. Erkek çocukları en iyi şekilde yetiştirilmeli ve bundan sonra annelerine ve eşlerine ve kız çocuklarına biraz daha ihtimam. Lütfen rica ediyorum. Saygılar.
Çok teşekkür ederiz.